Bu işin aslında başından beri Türkiye'de yatırımlar yapmış, hatta internetin gelişimine katkıda bulunmuş insanlardan birisiniz. Gençlerimize baktığımızda bu sektörün bir parçası olabilmeleri adına neler tavsiye edersiniz? Kendilerini hangi konuda geliştirsinler? Yani Türkiye'de teknik eleman bulmakta da kolaylık bulabiliyor musunuz ya da zorluk çekiyor musunuz? Bundan da bahsetmenizi isteyeceğim son olarak.
Ee, internetten yararlanın. İnternette o kadar güzel kaynaklar var, e, uzaktan eğitimler var. <clears throat> Türkçe içerik biraz sınırlı ama gelişiyor. E, yabancı dilde ve İngilizce dilde e, kaynaklar çok geniş. Çok ucuza, neredeyse ücretsize de online dersler e, e, şey alınabiliyor. Çok geniş kaynaklar var. E, yazılım platformları e, açık kaynak e, sayesinde ücretsiz bir sürü şey var. Bir sürü denemeler, testler, kodlamalar yapılabiliyor. Çok güzel e, çözümler, ticari çözümler bile açık kaynaklarla yapılabilir. E, çok e, geniş ve canlı bir açık kod e, topluluğu var. Hem Türkiye'de hem yurt dışında. Bunlara dahil olun, e, bunlara bakın. Merak edin, e, kendinize güvenin. Yani ben asıl büyük sıkıntılardan bir tanesi Türkiye'de özgüven, inanmamak, olmaz, yapamayız, edemeyiz e, düşüncesi olduğunu. E, Türkiye'de öyle bir e, düşünceye hiç gerek yok. Türkiye'de internete herkesin olduğu gibi bağlanabiliyoruz. Güzel şeyler de yapıyoruz. Güzel de başarı hikayelerimiz var Türkiye'de. Her alanda, animasyonda, oyunda, yazılımda. E, bunları çoğaltmak lazım. Ama güzel projeler, güzel işler Türkiye'de yapılmıyor değil. Yapılıyor. E, bunları da kutluyoruz, e, seviyoruz. Biz kendi firmamızda e, tamamen buna yönelik bir kültür oturtmaya çalıştım. Başında dediğim gibi e, ben yurt dışında eğitim görmüş ve orada e, tamamen bu teknoloji üniversitelerde dünyasında e, büyüdüm. E, M I T Üniversitesi'nde okudum. Benim neredeyse tüm sınıf arkadaşlarım sonradan Silikon Vadi Vadisi'ne taşındılar ve şu anda bildiğiniz en büyük Silikon Vadi firmalarda çalışıyorlar. Yani o aynı <clears throat> anlayış, o aynı e, teknolojik yaklaşımla ve engel tanımayan, ezber bozan yaklaşımla e, çok şey yapılır Türkiye'de. Kendimizi sınırlamamak lazım, kolaya kaçmamak lazım, doğrusunu yapmak lazım. Tabii çaba gerekiyor, çok uğraşıyor. E, ben çok gururluyum ve mutluyum. Biz e, TurkNet'te bir şekilde kendi çapımızda böyle bir şey yaşıyoruz ve yaşatıyoruz. En güzel tarafı da onu yaşamak. Yani unutun bir şey, yani öyle bir biz bir şeyler yapıyoruz, üretiyoruz, kendimizi geliştiriyoruz. Ee, heyecan hayata tat veren, heyecan veren, e, bundan beslenen bir, bir firmayız, bir ekibiz. Ee, yeni bir şey kimsenin yapmadığı, keşfetmediği, biz keşfedelim, deneyelim. Ya bu, bu hızla çalışıyor, böyle yapsak daha hızlı olur mu, bir deneyelim, edelim, yapalım. Ee, biz buna varız. Böyle bir aileyiz, böyle bir e, firmayız.
Çok parlak, çok değerli çalışanlarımız var. Müthiş bir teknik ekibimiz var, müthiş bir B T ekibimiz var. Bu sistemlerimizi sürekli geliştiren, şirket kültürümüzü sağlayan çok kuvvetli bir insan kaynağımız var. Şey tarafında, ticari tarafta, iş birimlerde, pazarlama tarafında tamamen bu ilkeleri hayata geçirmeye çalışan, paketler sunan ve iletişim kurmaya çalışan takımlar var. Büyük firmalara baktığınızda tarife departmanı, bilmem ne departmanı gibi kocaman departmanlar var. Yani biz böyle bir tarife <laughs> departmanı, bilmem ne fiyat çalışması falan biz bizde herkes, TürkNet'te herkes tamamen müşteriye en iyisini teknoloji kullanaraktan, internetin ve teknoloji verdiği imkanlarla tanıyaraktan ne yaparız, nasıl bir sonraki seviyeye çıkarız, daha ne yapalım, ne dedim şey yapıyoruz. Müşteri deneyim inanılmaz önemli bizim tarafımızda. Onunla ilgili şikayetler de geliyor, görüyorum forumlarda. İnanın çok önemsiyoruz. Bir işi çok iyi, mükemmel yapmaya çalışmak kolay değil. Daha iyisini yap, yapmak zorundayız, yapacağız da. O feedbackler değerli bizim için. Sürekli daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. O tarafa çok yatırım yapıyoruz. Biz gerçekten e, müşterilere iyi bir deneyim yaşatmak için, teknolojinin sonuna kadar kullanması için uğraşıyoruz. Rekabetçi bir sektördeyiz. Ciddi yatırımların, teknolojinin hızlı geliştiği bir sektördeyiz. Kuvvetli rakiplerimiz var. Çok saygın ve iyi iş yapan da rakiplerimiz var. Ne güzel. Bu, bu sektörde en iyisi yapan, en doğrusu yapan kazanacak. Biz buna varız. Rakiplerin de güzel şeylerin yaptığını görüyoruz. Onları da takdir ediyoruz. Tüketici burada şanslı bence Türkiye'de. Tabii ki daha iyi olabilir. Birlikte konuştuk, birkaç engel yok değil. Var ülkemizde ama çok güzel şeyler de var. Ve daha iyi doğru gittiğini ben inanıyorum.